Bugünüm yarın olsa ya da hep yeni baştan, yaşamak ne güzel olur hiç başlamamışsan. Geriye ne kalırdı yaşananları atsan, seni bir daha yaşamak isterim aslında. Beni al kucağına, elini belime sar. Beni almadığın an üşürüm sabaha kadar. Beni al kucağına, elini belime sar.
Burası latissimus dorsi.
Ha, bakayım.
Bak.
Doğru.
Şurası hmm, trapezius.
Vallahi bu da doğru. Ama insan böyle bir kas yığın olunca göstermesi kolay olur tabii.
Hmm, peki kas yanı. Bunlar ne peki?
Oha! <laughs>
Biraz önce uyurken seni koynuma aldım. Dudağından öperken uykudan uyandım. Sana böyle uzakken seni bir daha sevdim.
Ne oldu? Niye devam etmiyorsun?
Yanına gelebilsem bir daha dönmezdim.
Ne zaman yaptırdın sen bunu?
Atakan'ın dövmesini sildirmeye gitmiştik ya o zaman.
Elini belime sar.
Hmm, kıyamam sana ya. Acımadı mı?
Beni almadığın an üşürüm sabaha kadar.
Acuk acıdı. Ama öyle ufak bir acı. Büyük bir şey değil. Güzel bir acı.
Beni al kucağına,
Sen beni çok seviyorsun değil mi?
Sen beni az mı seviyorsun?
elini belime sar.
Ben de seni çok seviyorum.
Beni almadığın an ölürüm, beni al. Beni al kucağına, üşürüm sabaha kadar. Beni al kucağına, üşürüm sabaha kadar. Beni al kucağına, elini belime sar. Beni almadığın an üşürüm sabaha kadar. Beni al kucağına, elini belime sar. Beni almadığın an Ölürüm beni al.